Sevgili izleyenler, şu an Ahatlar'dan Amasra istikametine gidiyoruz. Daha bir dakika olmadı bu şiddetli tipi başlayalı ve bir dakika içerisinde yol bembeyaz oldu. Ve bu şekilde devam eder de bir yarım saat yağarsa vay halimize diyorum. Çünkü çok şiddetli bir tipi. Evet, Ahatlar tarafına çıkan araçlar da zorlanmaya başladılar artık. Evet, şu anda Ahatlar üzerinden Amasra'ya doğru geliyoruz ve denizden geldi bu hava. O beklenen ve devamlı bahsi yapılan hava deniz üzerinden geldi. Kepek gibi yağıyor aynı. Ve kupkuru ve şu anda burada bir araç maalesef kaydırmış, kaza yapmış. Olay da yeni. Evet, gördüğünüz gibi araç sürücüsü kaydırmış. Biz de hemen yanına artık gideceğiz onun. Var mı bir şey? Biraz sert girdin demek ki viraja ya. Lastikler kar mı?
Kar lastiği.
E nasıl kayıyor ki ya?
Ne anlayamadım ya, frene bastım.
E frene basmayacaktın işte. Geçmiş olsun.
Babay dalgın. Ben bakarım sana, sen merak etme. Tamam, sen
Evet sevgili izleyenler, şu anda da araba virajda frene basmış ama durduramamış. Kar lastiği de var araçta. Hava yastığı açılmış. Allah'tan iki hava yastığı da açılmış.
Al abi bakalım. Tamam, tamam. Gel abi, bırak sen onları, bırak sen.